Muğla Büyükşehir Belediyesi kadınların hayatlarına dokunarak farklı alanlarda daha donanımlı bireyler olmalarını sağlamak amacıyla dikkat çekici bir projeye imza atıyor.
Birimlerimizle birlikte kadınlarımızın güçlenmesini amaçlıyoruz. Bu projenin sonunda kadınlar artık hayatımın ustasıyım diyebilecekler.
8 haftalık eğitimimiz olacak. Marangozluk hakkında, tesisat artı elektrik ve boyama hakkında atölyelerimiz olacak.
İlerleyen günlerde daha da güzel şeyler öğreneceğiz diye umut ediyorum. Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz bizlere böyle bir imkan sağladığı için.
Kursa gelmek isteyip de henüz başvuru yapmamış olan kadınlarımız varsa mutlaka başvurularını yapsınlar.
Bu projeyi düzenleyen başkanlarımıza çok teşekkür ederim. Kadınlarımız da bir erkeğe ihtiyaç duymadan bir şeyler yapabilsin diye düşünürken ilanı gördüm. Gördüğüm gün hemen akşamına başvuru yaptım.
Kadın erkek işi diye bir şey yoktur. İnsan için varsa bir iş, her insan kadın da olsun erkek de olsun onu yapabilir.